İskilip merkezde bulunan İskilip Ulu Cami, 1850'li yıllarda yaşanan bir deprem nedeniyle yıkılan eski İskilip Ulu Cami'nin aynı yerine biraz daha küçük şekilde kare formunda inşa edilmiştir. Cami yapımında Çorum Ulu Camii'nin örnek alındığını görüyoruz mimari açıdan, yerleşke açısından. Caminin hem batıdan hem kuzeyden girişin olduğunu görüyoruz. İçinde gizli kubbelerin olduğu, üst tarafın kırma çatılarla kapatıldığını görüyoruz. Sarı kesme taştan yapılmış ve üstü bir kubbeyle kapatılan, konik bir kubbeyle tek bir minaresi var. İki kattan oluşan bir cami. Klasik Osmanlı son dönem mimarisini yansıtıyor. İç tarafında ahşap kullanılmış tavan kısımlarında kısmi olarak. Son cemaat yeri bulunan bu cami günümüze kadar 150-160 yıllık tarihiyle günümüze kadar hala hizmet vermekte, ayakta durmaktadır. İskilip'in en büyük cami olma özelliğini hala taşıyor.